Merhaba sevgili Yay ve yükselen burcu Yay burcuna dahil olanlar. 2024 Mart ayının özellikle 4-10 Mart haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak adına videomuza başlamış olalım. Özellikle duygusal hayatınızla alakalı çaresiz kaldığınızı düşündüğünüz konulara yakın çevrenizin müdahale etmesi veya önerilerle sizi yönlendirmesi konularından uzak durmalısınız. Çünkü bu durumlar sizi daha çok zora sokacaktır. Yanı sıra geçtiğimiz aylarda, özellikle Şubat çok önemli ama geçtiğimiz aylarda ekonomik anlamda para konusundaki, buna müsriflik de diyebiliriz, bonkörlük de diyebiliriz. Aşırı anlamda yapılmış olan bonkörlüğün bu ay sizi finansal anlamda zorlu bir döneme sokması söz konusudur. O yüzden ekonomik anlamda bu ay aslında sizin tutumunuz, tavrınız ya da kendinizle alakalı bir sorgulama, bir öz eleştiri yapmanızı gerektiren de bir ay olacak. Özellikle bu ayın bu konuda en önemli tarihi 14 Mart olacak. Onu da eklemiş olayım. Bir sonraki hafta onu konuşacağız. 4 Mart Pazartesi günü aşk hayatınızla alakalı öfke ile birlikte adım atmanızı sağlayacak gelişmeler konusunda sakinliğinizi korumalısınız. Özellikle bitmiş ilişkiyle ilgili bakış açınızı tamamen değiştirmeli, daha doğrusu unutmalısınız o dönemi. Unuttuktan sonra eğer unutulmazsa o durumlar bu hafta sizin için çok da kolay olmayacak. İlişkisi olmayan yaylarınsa yakın geçmişteki yaşadığı talihsizlikleri, şunu da eklemeden edemeyeceğim. Yaşadığınız olumlu yönleri referans olarak kullanabilir ve var olan ya da başlamasını istediğiniz ya da başlamak için adım attığınız ilişkilerde olumlu yaşadığınız deneyimleri referans kullanmanızda sorun yok. Ama sadece olumsuz yaşadığınız deneyimlerin referansıyla eğer hayatınızdaki kişiyi ya da durumları kıyaslamaya kalkarsanız mevcut duygusal hayatınız daha da kötüye ilerleyecektir. Ve bu kötü ilerleyişe en büyük destek başta aile ve yanı sıra da yakın dostlardan da destek alacaksınız. O yüzden ben mümkünse duygusal hayatınızla alakalı ne tür bir karar, ne tür bir adım atılacak olursa olsun özellikle bu hafta yakın çevrenizdeki kimseyle bunu paylaşmayın. İlla ilişkiyle alakalı birilerine bir şey anlatacaksanız bu ya partneriniz olsun ya da kendiniz olsun. Yani ikinizin dışında hiç kimse bu konuda size iyi gelmeyecek. Ardından 6 Mart önemli, çarşamba günü kariyerinizle alakalı önemli bir gün. Mevcut sorumluluklarınıza ek yeni sorumluluklar yüklenmesi, daha doğrusu iş yükünüzün artması ve yönetici ya da iş ortağınız tarafından iş ilerleyişinizdeki hız konusunda sizi strese sokabilecek bir baskı ile karşı karşıya kalacaksınız. Ani iş değişimleri ya da iş yerinizle ilgili ani adımlar sizi daha büyük zarara geri yönlendirecektir. Bu yüzden sizin yapacağınız, yaratacağınız iş değişimleri sizi başarıya götürecektir. Mümkün olduğu kadar size sunulan, teklif gelen, size adım atan kişi ya da teklifleri ciddiye alın. Sizin başlatmayı planladığınız bazı yatırımlar ya da projeler varsa bunları erteleyin. Mart ayı hiç doğru bir ay olmayacak çünkü daha büyük batacaksınız, onu unutmayın. Ardından 9 Mart Cumartesi günü. Aslında cumartesi günü ani gelişecek bir planla kısa bir seyahate çıkabilirsiniz. Bu seyahat depresif ve içe kapanık tutumunuzu bırakmayı, ani davet ya da planın uygulanmasının içinde bulunduğunuz hem ruhsal anlamda hem hayat anlamındaki her açıdan daha net görmenize, durumu daha net görmenize ve kararlarınızı değiştirmenize yarayan fikirler ya da durumlarla karşılaşabileceksiniz. Fırsat yaratacak. Ama bu fırsat bir kişi aracılığıyla değil, sizin bakış açınızın değişen ortamda farkındalığınızla gerçekleşecek. 10 Mart Pazar günü ise yeni ay gerçekleşiyor İkizler Burcu'nda. Bunun size aslında etkisi özellikle aile ilişkilerinde beklediğiniz bir özür gelecek. Bir kişinin size yapmış olduğu maddi ya da manevi zararı giderecek ya da gidermek için bir ön adımı atacaktır. Ayrıca aile içerisinde yaşanan ve sizi de dolaylı olarak, direkt olarak değil, önceki direkt olaraktı, dolaylı olarak etkileyecek bir sorunun aşılması konusunda bir araya gelme planları yapılacak. Buraya katılmaksa hayırlı olacak. Bu dolaylı olarak etkileyecek konuların başında para olduğu için bu miraslar, bölüşme paylaşmalar ya da benzeri ekonomik anlamda anne, baba, kardeşlerden dolayı sizi ilgilendirecek bir konu olacak. Siz dahilinizde, karşınızdakiler de dahil, yani bu durumda karşınızda olacak olan kişiler dahil 5 kişi olacaksınız. Uzlaşma yönünde yapılacak olan pazar günü o toplantıya dikkate alın. Şimdiden iyi haftalar diliyorum.